Bizler birçok festivallere e, davetli olarak gideriz. Alanya Belediyesi'ni ben e, platformda hep neden öne çıkartıyorum? Alanya Belediyesi bu işi biliyor. Bunun lamicimi yok. Evet, Alanya demek festival demek, hashtag'i doğru, çok doğru, çok doğru. Belediye Başkanımız, çok teşekkür ediyorum Adem Bey size. O müteva- mütevazi Yıldız Hanım'a. Kendimizi evimize hissettirmek için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Geleneği var mı arkada? Biraz daha hani
Yapmış olduğumuz
böyle şöyle yayıyoruz. Fotoğraf için Nurcuğum da olarak ama ceviz mutlaka var.
Alanya'daki Hadi yavrum salla
Afiyet olsun.
Alanya'nın ama çok büyük parçalar.